Sevgili seyirciler, şahit olduğum ve sizin de şahit olmanızı istediğim ilginç bir olayla sizleri bir beraber düşünmeye, beraber değerlendirme yapmaya, hep beraber bir konuyu düşünmeye davet edeceğim. Şöyle bir hayal kurun. Seçimlere üç ay kalmış. üç ay gibi kısa bir süre içerisinde söylenen her sözün bir kıymeti var. Yapılan her bir yorumun bir kıymeti var. Ve çok tanınan, dünyaca tanınan bir sanatçı çıkıyor. Seçimlerden üç ay önce bu katile oy vermeyin diyor. Kıyamet kopar mı, kopmaz mı Türkiye'de? E tabii ki kopar. Yani şöyle bir rakamlara baktım. Ee, Kerem Altıparmak'ın kaydettiği ve anlattığı rakamlara göre yüz bin Cumhurbaşkanlığı hakaret suç soruşturması yapılmış. yüz bin soruşturma dosyası var. otuz bini davaya dönüşmüş. Yani yüz bin insan hakkında Cumhurbaşkanlığı hakaret suçlamasıyla soruşturma başlatılıyor. otuz bini de davalık oluyor. Şimdi böyle bir yerde tabii bunu tahayyül edemezsiniz ama bu yaşandı. Daha birkaç gün önce yaşandı. Ünlü sanatçı, ünlü aktris, hemen herkesin dünyada tanıdığı Sharon Stone televizyonun, televizyon da değil, kendi iPhone'unun karşısına geçti. YouTube'da bir yayın yaptı. Yaptığı yayında başından geçen hadiseyi anlattı. Kız kardeşi zaten bir rahatsızlığı olan bir insan. Aynı zamanda koronavirüsü taşıyor, koronavirüsü bulaşıyor. Eşine de, yani kız kardeşinin eşine de aynı şekilde virüs bulaşıyor. Ve virüsle boğuşuyorlar. Daha önce annesinin aynı şekilde virüsle bir boğuşması söz konusu. Ve bütün bunları anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor ve sonra diyor ki bunun sebebi kimdir? Bunun sebebi vaktinde tedbir almayan, bu işi ciddiye almayan, bu meseleyi bir mucize gibi geçecek diye karşılık veren Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'tır diyor. Ve ardından da bu cümlesi, bu katile oy vermeyin diyor. Şimdi Amerika'yı, daha doğrusu genel manada Batı değerlerini, Batı hukukunu bilmeyen insanlar için anormal bir durum bu. Ne olması lazım? Bir soruşturma açılması lazım. Katil başkan dediği için sanatçının tutuklanması lazım vesaire vesaire. Ama öyle olmuyor. Donald Trump'ın da aklından geçmiyor Sharon Stone'a dava açmak, soruşturma başlatmak, hapse attırmak, hapishanelerde çürütmek. Neden? Çünkü anayasaları buna müsait değil, yasaları buna müsait değil, demokratik teamüller buna müsait değil.
Çünkü çok basit bir şey söyleyeyim, hukuki tabiriyle eğer siyasete soyunmuş iseniz, devleti yönetmeye soyunmuş iseniz ve devletin en tepesine kadar gelmişseniz, bir bakan, bir başbakan, bir cumhurbaşkanı, bir senatör neyse devleti, ülkeyi yönetmeye talip olup ve önemli bir yere gelmiş iseniz, vali, belediye başkanı vesaire, siz artık size public figure deniyor. Yani artık halkın içerisinde birçok meselede sorumluluk taşıyan, taşıdığı sorumluluğun hesabını vermek zorunda olan, dolayısıyla keskin eleştiriye açık, derin tenkitlere açık, hakarete yakın tenkitlere açık bir insan haline geliyorsunuz. Yani siz siyasetçi olurken bu garantiyi veriyorsunuz. Diyorsunuz ki ben ülkeyi yöneteceğim, halkın desteğini alacağım ama bu arada yazardır, çizerdir, sanatçıdır, gazetecidir, televizyoncudur, politikacıdır veya sade vatandaştır. Beni yerden yere vurabilir çünkü ben buna talibim. Ben, benim bulunduğum makam eleştiriye açık bir makam diyorsun. Dolayısıyla da dava açmayı Trump aklın ucundan bile belki geçirmiyor. Geçirse bile kanunlar buna müsaade etmiyor. Anayasanın birinci maddesi temel özgürlükleri. Nedir o? Din özgürlüğü, ifade özgürlüğü, basın özgürlüğü gibi özgürlükleri garanti altına aldığından dolayı aklından geçirse bile böyle bir şey olmuyor. Zaten özellikle bu Trump dönemine bir bakın, baştan beri olay böyle geldi. Daha ilk seçildiğinde çok önemli sanatçılar, çok önemli efendim bütün dünyanın tanıdığı insanların ciddi itirazları oldu. Bilim adamlarının da, sosyologların da itirazları oldu. Mesela asla unutamıyorum. Psikologlar bir araya geldiler. Trump'la ilgili narsist dediler, ruhi dengesi bozuk dediler, akli dengesi bozuk dediler. Bir sürü şey söylediler. Yani biz kendi kültürümüzden baktığımızda asla kabul edemeyeceğimiz, ya bu kadar da olmaz diyeceğimiz şeyler söylediler. Hatta bunun üzerine Trump bir açıklama yaptı. Birkaç defa yaptı o açıklamayı. Kendisinin stabil bir genius, yani bir deha, zeka, zeka seviyesi çok yüksek bir deha olduğunu ve bu dehasının da stabil olduğunu, yani e, değişken olmadığını, gitgeller yaşamadığını ifade etti. Bunun üzerine bu iddiada bulunan psikologlar neden bir hasta teşhisi koyduklarını ifade eden raporlar yazdılar ve bu raporlar kitap oldu. Bu kitaplar yasaklanmadı. Halen de bakın seçime gidiyoruz. Trump'ın yeğeni kitap yazıyor. Neler söylüyor, neler söylüyor. Üniversite sınavına, daha doğrusu üniversite sınavına, üniversiteye gidecek yoldaki sınavda sınava kendisinin girmediğini iddia ediyor.
En basit iddiayı söylüyorum. Kardeşinin öldüğü gün sinemaya gittiğini anlatıyor. Vesaire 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 ve niye bunu yaptın diye sorulduğu zaman bir aileyi mahvetti, bir ülkeyi de mahvedebilir gibi şeyler söylüyor. Ve bunu açık televizyon kanallarında söylüyor. Hiçbir kimse ne F B I'nin aklından, ne efendim Adalet Bakanlığı'nın aklından, ne emniyetin aklından gidelim bu kadını alalım, yeğeni bile olsa amcasına böyle hakaret edebilir mi? <laughs> Demiyor çünkü böyle bir kültür yok. Seçildiği günleri düşünün. O kadınların Washington'a doğru bir yürüyüşü vardı. Özellikle kadınların bir inanılmaz, muazzam bir görkemli bir aktivitesi oldu. Kadınlar Beyaz Saray'ın önünde miting yaptılar. Washington'da miting yaptılar. Yaptıkları mitingin hepinizin bileceğini e, tahmin ettiğim için bildiğiniz isimden söyleyeyim. Madonna çıktı orada bir konuşma yaptı. Çok ağır küfürler etti. Küfür diyorum bakın. Hakaret de demiyorum. Küfür etti. Ve ardından da enteresan bir cümle kullandı. Senin seçildiğin gece o kadar öfkelendim, o kadar öfkelendim ki gelip Beyaz Saray'ı havaya uçurmak geçti içimden diyor. Bu artık eleştirinin dozunun iyice arttığı bir yer. Suç mudur <laughs> değil midir? Ama eğer çoğulcu demokrasi, katılımcı demokrasi, eleştiriye açık demokrasi, iç denetim olan demokrasiden bahsediyorsanız hiçbir başkanın aklından geçmiyor ki şu sanatçıyı tutuklayın, hapsatın, şu gazeteciyi gözaltına alın. Aklından geçmiyor. Çünkü bu işin özü budur. Demokrasiyi baskıcı tiranlık rejiminden ayıran en önemli özellik budur. Eleştiriye açık olması. Çünkü sen yönetmeye talip olmuşsun. Eleştiriye açık olmaya talip olmuşsun demektir bu. Hele hele Robert De Niro'ya ayrı bir sayfa açmak lazım. Hepinizin bildiği, o taksi filminden bildiğiniz, yüzlerce binlerce filmden tanıdığınız bir efsanedir. Al Pacino ile beraber bir efsanedir. Robert De Niro, daha hepinizin belki bilmiyorum seyretmediyseniz YouTube'dan açıp seyredebilirsiniz. Bir ödül almaya sahneye davet edildi. Sahneye geldi. Sadece bir şey söyleyeceğim dedi. Hani burada e, insanlar nasıl anlar nasıl anlamaz ben örnek olsun diye söyleyeyim. Bir, bir kelime kullandı. Küfür. Açıktan küfür. Yani sinli kaflı küfür deriz ya Türkçe'de. Aynen öyle küfür. Hatta bu küfrü şöyle söyleyeyim. Siz statta kullanamazsınız. Hiç unutmam. Belki Türkiye futbol tarihinin en önemli, hasreten de Beşiktaş tarihinin en önemli futbolcularından Amokachi, Beşiktaş'ın böyle şampiyonluğa doğru gittiği ama Galatasaray'la baş başa, başa baş gittiği bir maçta bu kelimeyi kullandı diye F-word diyorlar buna. Bir F kelimesi kullandığından dolayı hakem nasıl duyduysa Duydu da nasıl anladıysa, bunu nasıl hakaret saydıysa gitti Amokachi'ye bir sarı kart. Zaten bir sarı kart da göstermişti. Beşiktaş'ın bir sıfır önde gittiği maç on kişiye düşürmüş oldu. Ardından da malum Alpay'ın yaptığı bir hareket, Hakan'a yaptığı bir hareketten sonra yanlış hatırlamıyorsam bir penaltı verildi ve maç bir bir bitti. O da Rasim Kara döneminde şampiyonluğun ucundan kenarından dönülüp Fatih Terim'e şampiyonluğun hediye edilmesi gibi bir şeydi. Yani demek istediğim şey şu. Siz bu kelimeyi Türkiye'de yabancı bir insan olarak, Türkiye vatandaşı olmayan bir insan olarak bile bu kelimeyi kullandığınızda hakem gelip size ceza kesiyor. Adam çıktı Robert De Niro sahnenin ortasında üç defa şöyle yapayım falan dedi, böyle yapayım filan, açıktan açığa küfretti. Hakkında bir kanuni işlem yapıldı mı? Hayır. Trump bundan davacı oldu mu? Hayır. Belki memnun olmadı. Çok öfkelendi. Ama o da zaten bir sürü insana bir sürü şey söylüyor. İnsanlar onun on mislini söyler. Daha geçenlerde C N N'in analistlerinden, C N N'in analizcilerinden bir tanesi aptalsın sen diyor. Senin aklın buna ermiyor diyor. Tam bir aptalsın sen diyor ve bununla ilgili hiçbir idari işlem, hiçbir hukuki işlem, adli işlem yapılmıyor. Neden? Çünkü sen public figürüm dediğinde, ben ülkeyi yönetmeye razıyım, ben ülkeyi yönetmeye efendim talibim dediğinde bütün bunları göz önüne alacaksın. yüz bin tane soruşturma, otuz bin tane dava açıp onlarca gazeteciyi, yüzlerce gazeteciyi, yüzlerce akademisyeni, yüzlerce insanı imaen, hatta bazen ismi bile geçmediği halde imaen hakaret suçlamasıyla mahkemelerde süründüreceksin. Bunu niye anlatıyorum? Daha demokratik, katılımcı demokratik, çoğulcu demokratik sistemde çok sesliliğe, eleştiriye, keskin eleştiriye, acıtan eleştiriye alışık olmadığımızı anlamamız için. Lütfen seçimleri, bakın üç ay kaldı, seçimleri, Amerikan seçimlerini birçok açıdan incelemek mümkün. Çok enteresan bir şey çünkü bütün dünyayı etkileyecek bir şey. Amerika'da kimin başkan olacağı sadece Türkiye'yi değil, sadece Amerika'yı da değil, bütün dünyayı zincirleme etkisi altına alabilecek bir hadise. Dolayısıyla herkesin gözü burada. Merak edenler için bakmanızı rica ediyorum. Bir New York valisinin, sadece New York valisini örnek vereyim. Başkan Trump'a söyledikleri sözü Türkiye Cumhuriyet tarihi içerisinde bütün valileri toplasanız onun yüzde biri söylenmemiştir.
Adam kendi işine baktı. Tamam, sistem farklı. Efendim federal bir yapı var. Anayasa başkanlığa başka bir misyon biçmiş. Efendim lokal hükümetlere başka misyonlar biçmiş. Kuvvetlerini birbirinden ayırmış, alanlarını birbirinden ayırmış ama o kadar keskin, o kadar acıtıcı eleştiriler yapılabiliyor ki bir vali çıkıyor, sen otur oturduğun yerde işini doğru dürüst yap diyor başkana. Bu başkan da bunu cevap verecekse veriyor. Ama söze sözle cevap veriyor. Elindeki kanun gücünü, elindeki devlet gücünü, elindeki asker gücünü, polis gücünü kullanarak valiye, belediye başkanına, sanatçıya, gazeteciye, yazara, çizere, sade vatandaşa hakaret davası açıp sürüm sürüm süründürmüyor. Daha, daha çok fırın ekmek yemek lazım geldiğini düşünüyorum. Bunu anlamak için de hazır kapılar açılmışken, hazır dünyada neler oluyor bunu anlamak çok kolayken, hazır bu kadar bilgi akışı, bilgi serisi devam ederken bakmanızda fayda var. En güzel laboratuvarlardan birisi şu an yaşanıyor. Amerika'da seçime gidiliyor. Seçim sırasında, hele hele bu seçimde Amerika tarihinde de görülmemiş şeyler oluyor. Enteresan, tuhaf, olmaz canım böyle bir şey denilen onlarca olay oluyor. Bunu ayağınızı ayağınız üzerine atarsınız veya rahat rahat koltuğunuzda oturursunuz. Çünkü size dokunan da bir şey yok. İzlersiniz ve sonra dönersiniz. Neden Türkiye böyle, dünya böyle? Neden burada her şey bir şahsın iki dudağı arasına kilitlenmiş? Neden her şey güya demokrasi var gibi gösterilip, güya bir parlamento varmış gibi gösterilip, güya yargı varmış gibi gösterilip, güya medya varmış gibi gösterilip, bir adamın, iki adamın dudaklarından çıkacak uydurma bir söze tabidir? Neden insanlar bağırları yandığı halde bir şey diyemiyorlar? Çocuğuna tecavüz edilen bir anne, bir baba neden gönlünden kopa kopa feryat edemiyor? Neden diyemiyor? Sokakta çocuğu öldürülen bir anne feryadı figan etti de duymadık söz kalmadı. Yapılmadık idari işlem kalmadı. Onlarca yıldan beri devam eden bir cumartesi anneleri trajedisi var. Elimizi vicdanımıza koyalım ve bir bakalım. Neler oluyor? Bu insanların feryatlarına neden sahip çıkılmıyor? Hatta neden bu insanlar coplanıyor? Neden dövülüyor? Neden sövülüyor? Böyle demokrasi olur mu? Böyle fikir özgürlüğü olur mu? Bu hangi vicdana sığar? Hangi kriteryaya sığar? Bu sisteme demokrasi denir mi? Bu sistemin başındakine başkan, başbakan, cumhurbaşkanı denir mi? Belediye başkanlarının ellerinden çekilip çekilip bir kayyım atamayla daha yeni seçilmiş terü taze başkanları bile iki dudak arasında azledebiliyorsanız buna demokrasi denir mi?
Gelin dünyaya bir bakalım. Ben onu söylerim. Gelin kendi kendimizi izole etmeyelim. Dünyaya bir bakalım. Eskiden başka türlü düşünüyor da olabilirsiniz. Ama dönün bir bakın. Böyle mi doğru, böyle mi doğru? Herkesin istediğini konuşma, yazma, itiraz etme, muhalefet etme hakkı yoksa demokrasi de yok demektir. Var olduğunu söyleyenler kendi hayallerinde kurdukları ve işlerine geldiğini düşündükleri bir düzenden bahsediyorlar. O düzene dünyada diktatörye deniyor maalesef.